Herkese merhabalar. Bugün benim çok sevdiğim bir yemeği paylaşmak istiyorum sizlerle. Ee, ıspanak yemeği. Bakın, ıspanağın sadece kök kısımları ve yapraklarının taze olan yerlerini doğradım bu şekilde. Yıkadım. Suyu tamamen süzüldü. Çok az kıymam var. Bir tane yemeklik doğranmış soğanım var. İki diş de e, sarımsağı minik minik doğradım. Bir yemek kaşığı salçam var. Bir su bardağı haşlanmış nohutum var. Yarım Türk kahvesi fincanı da pirincim var. Yıkadım onu da. Şimdi kıymamı ocağa aldım. Suyunu çekene kadar onu kavuracağım. Suyunu çektikten sonra sıvı yağını ekleyeceğim. Ondan sonra da soğanlarını ilave edeceğim. Kıymam suyunu çekti. Şimdi sıvı yağını ekliyorum. Sıvı yağımı ekler eklemez hemen soğanlar ve sarımsaklarımı da ilave ediyorum. Şimdi bunları güzelce kavuracağım. Evet, soğanlarımı da kıymalarımı da güzelce kavurdum. Şimdi bir yemek kaşığı salçamı ilave ediyorum. Şimdi yıkadığım ıspanaklarımın hepsini ekleyeceğim. Ispanaklarımı da karıştırarak, hiç su eklemedim bakın, e, karıştırarak onları da güzelce kavurdum. Şimdi bir su bardağı su ekleyeceğim. Tuzunu da ilave edeceğim. Üzerini kapatacağım. Bir on beş yirmi dakika bu şekilde pişireceğim. Evet, yemeğim yirmi dakika e, tam pişti. E, şimdi pirincimi ekleyeceğim içerisine.
Nohutlarımı da ekleyeceğim. Bu yirmi dakikalık süre boyunca da iki buçuk su bardağı su kullandım. Tabii su oranını siz kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir on beş dakikada bu şekilde pişireceğim ve ondan sonra altını kapatacağım. Evet, yemeğim pişti. Deneyip yapacaklara şimdiden afiyet olsun.